Arkadaşlar herkese selamlar. Yine koltuğumdayım. Yine bomba geliyor Assetto Corsa videosu karşınızdayım. Videoya geçmeden kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı ve çıkan sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Bir önceki Assetto Corsa videosunu izlemediyseniz de hemen şu yukarıdaki karttan giderekten videoyu izleyip like atmayı unutmayın. Evet. Bugün efsane bir Magirus M2000 ile karşınızdayım arkadaşlar. Hem aracın hem haritanın linkini açıklama kısmında bulunan Discord sunucuma gelerekten aracı araç modlarından, haritayı da harita modlarından giderekten arkadaşlar indirip oynayabilirsiniz. Araç mükemmel. Yapımcısının eline koluna sağlık. 10 numara 5 yıldız bir araç çıkarmış arkadaşlar. Bak. Bu minibüs ile hepinizin en az bir tane anısı vardır. Benim bununla çok güzel yolculuklarım oldu. Hala da bizim İzmir'deki hatta çalışıyor. Ama ben artık kendi aracım olduğundan dolayı minibüs kullanmıyorum. Ama dediğim gibi herkesin illaki buna bir binmişliği vardır. Binmeyenlerle çocukluğunu yaşamamıştır. Efendim, aracın içi VIP. Dolmuştan VIP'ye çevrilmiş. Onu söyleyeyim yani. Bak masası. Görüyorsun değil mi? Bak masası var. Her şeyi var. Şu arkada buzdolabı var galiba. Benim gördüğüm o. Arkada güzel bir televizyonu var. Bakın çalışıyor. Kapılar açılmıyor maalesef, camlardan kontrol ediyorum. YouTube'u falan her zamanki gibi çalışıyor. Spotify falan okey. Aracın dışı bu şekilde. Gelirsek aracın özelliklerine. Ekstra özellik olarak kabin içi aydınlatmamız mevcut. Bak görüyorsunuz değil mi? Hemen sarı sarı yandı. Park lambalarımız yanıyor. Tavanda yıldızlar var ya. Daha ne olsun hocam yani. Bu minibüste olması gerekenden daha fazlası var ya. Onun dışında arkadaşlar pek fazla bir özelliği yok. Yani ekstra olarak. Böyle bir sesini dinleteyim size. Ha, kesiciye giriyor, gördün mü? Böyle ışıklarımızı açalım. Sarı sarı ışıklarımız var. Nasıl? Bir de selektörümüz olsaydı var ya 10 numara 5 yıldız olurdu ha. Gelelim aracın içine. Bak burada bir Müslüm Baba detayımız var. Bir kulunu çok sevdim. Sonra yakarsa dünyayı garipler yakar. Burada logolarımız mevcut. Bak arkadaki televizyonu bu aynadan da görebilirsiniz. Final teybimiz var. Olmazsa olmazımız. Burada bak. Kapıları açıp kapatma. Dörtlülerimiz. Bütün hepsi var. Kırmızı bir tane şalımız var. Mükemmel. Sonra burada neyimiz var? Şampanya bardaklarımız var. Burada galiba bunlar şampanya. Neyse biz araç kullanıyoruz. Böyle tavandaki yıldızları da size göstereyim.
Burada tabii ki de Pioneer ses sistemimiz. Daha ne olsun hocam? Bir arabada olması gereken, bir minibüste olması gereken her şeyimiz var. Vitesimiz burada. Bak. Her zaman bunlar da genelde ya şu şeyin yanında olur. Koltuğun ya da burada olur. Buraya da genellikle arkadaşlar bir öğrenci her zaman oturur. Bak şurası bozuk para koyma yeridir. Onun dışında daha başka bir şeyimiz yok. Aynalarımız içten içe alınmış güzel. Burada diğer aynamız. Bakayım oğlum şuradan bir ne o içecek mi ondan bir alayım ya. Evet, güzel bir köy yolundayız arkadaşlar. Güzel bir sefer atalım bugün. Yavaştan çıkalım. Bak bak kalkışa. Animasyonlara. Dur, kornaya gelmedim bak. Kornaya geleyim mi, istiyorsunuz mu? Hazır mısınız? Basıyorum. Olmazsa olmaz havalı kornamız. Bitti mi? Bitmedi. Bak. Oturmaya mı geldik gençler? Hadi. Ya bu havalı kornalar beni bitiriyor arkadaşlar. Birden çok havalı korna seçeneği var. Efsane olmuş. Tekrardan mod yapımcısının eline koluna sağlık. Çok başarılı bir iş çıkarmış. Böyle biraz gidelim bak. Bir ara gaz. <laughs> Dadali dadali. Çok güzel bir dağ yolu seçtim. Köylerin arasından geçeceğiz arkadaşlar. Güzelce ormanlık arazilerimiz var. Tam bu dolmuşun değil mi yani? Bu dolmuşun diyemeyeyim de yani. Bu dolmuşa gidilecek tatlı tatlı yollar. What? Çok güzel kesiciye gidiyor ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Ben de kendi koltuğumu ayarlayayım. <laughs> Efendim selamlar selamlar, merhabalar merhabalar. Sizi eğlendirmeye geldim. Of efsane ya. Ben tedavi oldum arkadaşlar. Ben tedavi oldum. Evet efendim, yakınlarda belki de şu an taşınmış olabilirim. Yakınlarda bir taşınma durumum var. Güzel, artık kendi hayatımı bir yön vermeye başladım. 2024 benim için güzel başladı. İnşallah sizin için de arkadaşlar güzel başlamıştır.
Taşınma videosu yapmayı düşünüyorum. Belki de şu an yaptım ve siz onu izliyor da olabilirsiniz. Çünkü bu kaydın ne zaman yayınlanacağını inan ben bile bilmiyorum. Oh, ama inşallah bu videodan, yani benim bu dediklerimi yapmadan önce yayınlanır. Ya da yaptıktan sonra da yayınlanabilir. Kararsız kaldım şimdi. Güzel bir vlog belki gelebilir. Güzel, hoş böyle taşınma videosu şeklinde. Dediğim gibi 2024 benim için arkadaşlar güzel başladı. Tekrardan sizin için de inşallah bu yıl güzel, hoş, mutlu geçer. Artık kendi ayaklarımın üstünde durmanın vakti gelmişti. Zaten bir senedir de aktif olarak çalışıyordum. Oh. Şu an çok mutluyum. Çünkü hayatta arkadaşlar başarmak istediğim şeyler var. 2024'te yeni yıla girdiğimiz günün sabahında, yani 1 Ocak 2024'te, yanlış girdim bu arada. Böyle bir geriye atayım hemen. Gel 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 gel. Hop. Bak, yanlarız da yani. Evet, 2024'e girdiğimiz gün 1 Ocak 2024'ün sabahında bir liste oluşturdum. 2024 yılında yapmak istediklerim. Ve o listenin ilk başına da bir ev tutmak istediğimi yazdım. Ve ve diye gidiyorum böyle. 2 Ocak 2024'te arkadaşlar bu adımın gidip ilk adımını attım. Ev bakmaya başladım kendime. Neden? Artık büyüdük, ettik. Hani okul, üniversitemizi okuduk, mezun olduk. Daha fazla artık ailemize yük olmamak gerekiyor yani. Zaten bir senede aileme hani yük olmuyordum. Çünkü şehir dışında çalışıyordum. Orada evim var mıydı? Vardı. Ama bana ait bir ev değildi. Öyle diyeyim size. Ama artık bu saatten sonra bana ait bir ev olacak. Şey demeyin abi parayı bulup ev mi satın aldın demeyin. Kiraya çıkıyorum arkadaşlar. Gönül isterdi ki durumumuz olsun. Kendi evimiz olsun ama bu şartlarla ev sahibi olmak biraz zor. Öyle diyeyim. Hani ama bu hayallerimin içerisinde tabii ki de bir ev sahibi olmak da var. İnşallah siz genç ya da büyüklerim, abilerim bir ev sahibi hepiniz olursunuz. Nasıl da çöktüm ama gördün mü? Beğendim. <laughs> <laughs> Oh. Evet. Güzel, hoş oldu. Hop şuradan da şöyle. Sizin 2024'ten arkadaşlar beklentileriniz nedir? Bunları yorumlara yazın. Yorumlarda buluşalım. Sizin hayalleriniz nelerdir? Neler yapmak istiyorsunuz? Neleri başarmak istiyorsunuz? Bunlar inşallah 2024 yılında istediğiniz yerlere gelirsiniz. Ben de böyle havalı konuşalım. <laughs> Araç bu arada 5 vites, onu söyleyeyim. Dalmayalım. Böyle tın tın gidiyoruz valla, benim çok hoşuma gitti. Evet. Kendinize bir liste oluşturun arkadaşlar. Yapacaklarım diye. Ve 2024 bitmeden ya da 2025'e kadar, yani 365 gün boyunca bu yapmak istediklerinizi yapmaya çalışın. Yapamazsanız da şunu diyebilirim. Yapmaya çalıştım. Ben bunu denedim ama olmadı. Çünkü denemek de bir iştir arkadaşlar. En azından şunu dememiş olsunuz. Ya keşke yapsaydım. O keşkeyi dememek için yapmak istediklerinizi her zaman yapın. Ben buraya kadar, yani bu yaşıma kadar öyle gelmeye çalıştım. İlk harici ekran kartımı aldığımda çok şeydim, hani şöyle söyleyeyim. Ailemden gizli almıştım. İlk harici ekran kartımı. Bayram harçlıklarını biriktirmiştim. Anlatayım size olayı. Bayram harçlıklarımı biriktirdim. Vatan bilgisayara gittim. GT 700 GT yani ya GTX ya da GT daha. Tam hatırlamıyorum, GT 730 almıştım. 4 GB'tı. Gelip evdeki bilgisayarıma taktığım zaman ekran kartı çalışmamıştı. Bilgisayarımda bir uyumsuzluk vardı. Tekrar vatana döndüm. Dedim bu çalışmıyor. O da test falan ettiler. Çalıştı. Dedim o zaman ben bunu iade edeceğim. Benim böyle bir sistemim var, ne alabilirim dedim. O zaman AMD A7 240 almıştım. DirectX 11.2 sürümüne sahipti. Onun bir de 10. versiyonu var. Bilenleriniz bilir. Neyse, ekran kartını aldım. Otobüsle eve dönüyorum. Şimdi aileden gizli almışsın abi. Aileye yakalanmaman gerekiyor. Otobüs durakta durdu. Lan baktım biri biniyor. Uzaktan annem zannettim. Ulan dedim şimdi beni görecekler. Bu ne diyecekler? Sen bunu nereden aldın? Nasıl aldın? Beni bir korku bastı otobüste. Allah'ım aha dedim, Onur altına sıçtın şimdi. Neyse bindi otobüse kadın. Dedi aha dedim tamam bu annem değil. Ha, yırttık. Eve gittim hemen apar topar. İyi, evde de kimse yok. Taktım ekran kartını. Bilgisayarı açtım. Bilgisayar açıldı. Selamun aleyküm dedi bana.
Ben bir mutlu oldum. O zamanlar ilk harici ekran kartımdı. Çok mutlu olmuştum. 2 GB A7 240'tı. Ve o zamandan beri yapmak istediğim her şeyi arkadaşlar yapabildiğim kadarıyla yapıyorum. Biraz uzun mu oldu? Güzel anılarımızı, güzel içimi dökmüş oldum size. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Assetto Corsa içeriği istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Assetto Corsa videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, esen kalın, hoşça kalın.